君のいる世界で笑ったこと、君の見る未来を歌ったこと、君の声ぬぐもり愛の愛をす。
Kojiro Shindou, Dışişleri Bakanlığı Dış Politika Bürosu Birleşmiş Milletler Politika Bölümü sorumlusudur. İyi bir müzakerecidir ve işleri kendi kuralları doğrultusunda yapmaktadır. Uluslararası bir konferansa katılmak için Haneda Havalimanı'nda uçakla seyahat edecekken uçağın ne olduğu belli olamayan bir küp tarafından yutulur. Dışarıdaki panik ve bilinmezliğin yarattığı endişeye karşı içeride Shindou ne olduğunu anlamak için harekete geçer. Uçaktan çıktıktan sonra küpün içinde biri belirir. Ancak dost mudur yoksa düşman mı? Amacı nedir? Neden gelmiştir? Ve ne yapmak istiyordur? Dışarıdakiler bu yabancının amaç ve isteklerine karşı nasıl bir tutum sergileyeceklerdir? Shindou iyi bir müzakereci olarak bu yabancının amaç ve istekleri doğrultusunda nasıl hareket edecektir? Daha fazla öneri için takipte kalın. Görüşmek üzere.